Değerli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün sizlere Anadolu Merinosu koyun ırkını tanıtmaya çalışacağız. İç Anadolu bölgesinin batı kısımlarında yetiştirilmektedir. Kombine et ve yapağı üretiminde kullanılmaktadır. Alman yapağı et merinosu ile Akkaraman'ın melezlenmesiyle Polatlı ve Altınova tarım işletmelerinde elde edilmiştir. Bu merinos tipi yüzde seksen Alman yapağı et merinosu genotipi taşır. Baş uzunluğu ve genişliği orta, dudakları kalın, kulaklar yatay ve geniş, boyun kısa ve kalın, vücut iri, geniş, derin ve uzun. Butlar dolgun ve etli, bacaklar uzun ve kuvvetlidir. Renk beyazdır. Başın yüz kısmı ile bacakların alt kısımları çıplaktır. Erkek ve dişiler genelde boynuzsuzdur. Kuyruk yağsız, ince ve kısadır. Anadolu Merinosu koyun ırkımızın verim özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Cidago yüksekliği koçlarda yetmiş beş santim, koyunlarda altmış altı santim, vücut uzunluğu koçlarda seksen altı santim, koyunlarda yetmiş dört santim olarak ölçülmüştür. Doğum ağırlıkları ise erkek kuzularda dört nokta üç kilogram, dişi kuzularda ise dört nokta bir kilogram olarak ölçülmüştür. Ergin canlı ağırlıkları koçlarda seksen ila doksan kilogram, dişilerde ise elli ila elli beş kilogram olarak literatürde yer almaktadır. Günlük canlı ağırlık artışı iki yüz kırk gramdır. Bir laktasyondaki süt verimi kuzuların emmiş olduğu hariç yetmiş ila doksan litre aralığındadır. Laktasyon süresi yüz yirmi gündür. Damızlık yaşı on sekiz aydır. Kuzu verimi bir nokta dört olarak literatürde yer almaktadır. Yapağı verimi ise üç ila üç buçuk kilogram aralığındadır. Hepinize iyi seyirler diliyor, hoşça kalın diyoruz.